Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Online 4'e yeni gelen güncellemeyi inceliyoruz. Dostlar, öncelikle güncellemeyi yapamayan birkaç arkadaş var. Bunun genel olarak şikayetlerinin neden geldiğini söyleyeyim geçmeden önce videoya. Biliyorsunuz ki bilgisayarda hani her güncelleme olduğunda belli bir yer istiyor. Genelde %10'da %30'da işte her neyse %50'de takıldığını söylüyorsunuz. Bunun sebebi eğer takılıyorsa, kendi kendine geliyorsa bilgisayarınızda yeterli kadar yer olmamasıdır. Bilgisayarınızda yeterli kadar yer olduktan sonra olduğundan emin olduktan sonra tekrar deneyin arkadaşlar. Şu an bu güncellemede bir yükleme sorunu haricinde gözükmüyor. Diğer güncellemelerin aksine daha sağlıklı bir güncelleme gibi duruyor. Hemen ilk özelliğimize geçelim ama geçmeden önce lütfen video işinize yaradıysa like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. 3000 abone olalım artık. Gerçekten çok az kaldı. Bu videoda 3000'i bulacağımızı umuyorum artık. Dostlar, ilk özelliğimize, ilk değişenle başlayalım. İkona yeni oyuncular eklendi. İkon sınıfına yeni kartlar eklendi. Hemen şöyle kısa bir inceleyelim. Çok ayrıntılı durmayacağım yine de üstünde ama şöyle bir göstermek istiyorum sizlere. İkon sınıfına girelim. Benim dikkatimi çeken Torres. Yani tabii ki bir sürü oyuncu geldi ama Torres geldi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani meraklıları var bayağı Torres'in oyunu. Biliyorum ki diğer kartlarını çok fazla beğenmiyorsunuz. Bu kart daha yüksek reytingde olduğu için size uygun olabilir. Kluivert hani benim sevdiğim oyunculardan birisi. Hatta direkt bakın bir kişi almak için teklif koymuş. Benim sevdiğim oyunculardan biri. Barcelona rengi var. Meraklıları da var yani. Kluivert'ı da alabilirsiniz. Bu arada Van Persie dikkatimi çekti. 4 kişi istek atmış Van Persie'ye. Carlos Alberto var. Sanırım bu da yeni. Dediğim gibi birkaç yeni kartımız var. Torres'i bir hemen inceleyelim. Torres'ten sonra diğer özelliğimize geçelim. Fernando Torres diyelim. Şöyle 15 milyar 100, gördüğünüz gibi iki kişi teklif atmış bile. Bu şekilde bir kartı var Torres'in de. Yani takım rengi de Milan, Chelsea, Liverpool olduğu için fazlasıyla sanırım tercih edilecektir. Bitirişi kaç onu merak ediyorum bir. Onu bulabilirsek hemen bakalım. Top kesme, çeviklik. Çeviklik nasıl? 118 gerçekten çok iyi bir çevikliği var. Bitirişi de 115'miş. Yani CFA'sının sorunu bitiriş bunun gerçekten iyi duruyor. Fazla ikon şeyini uzatmak istemiyorum. Zaten açıkçası çok da fazla kişiyi ilgilendirmiyor. Herkesin hemen ulaşabileceği bir kart türü değil ikon. Arkadaşlar Star kadrosu da dahil 64 oyuncunun takımları güncellendi diye bir açıklama yapılmış. Sanırım bu takım renklerini yeni transferleriyle ilgili bir güncelleme diye düşünüyorum. Bunu fazla bilgi sahibi olmadığım için ayrıntıya girmiyorum. Yeni şeyimiz var. Kart klasmanımız var. Bunun üzerine biraz durmak istiyorum. Back to back kartları.
Yani ben gerçekten beğendim. Böyle değil tabii ki. Daha düşük kartları da var ve oldukça kapsamlı bir oyuncu grubundan oluşuyor. İşte Ter Stegen var mesela. İşte Barcelona'da biliyorsunuz ki kaleci eksikliği var ama böyle iyi bir kartı var tabii. Semih sağ ol, 24 milyara mükemmel bir kaleci buldun bize <laughs> diye bana sövüyor olabilirsiniz. Evet, biraz pahalı ama şöyle göstereyim, Ronaldo ile Messi en pahalıları. Bunlara bakalım. Ucuzlarından da bildiğim birkaç oyuncu var. Onları da söyleyeceğim size diğer serverlardan. Nedved var mesela. İşte Ramos'un harika bir kartı var. Neymar'ın. Ama çok pahalılar tabi. Beckham 39 milyar. Gördüğünüz gibi ikon kartlardan bile daha pahalı kartlara sahip bu kart türü. Higuain'in iyi bir kartı. Ama yani bilmiyorum, bu oyunda Higuain'in ben çok fazla iş yapacağını düşünmüyorum. Zaten vasıfta eklememişler. Tabii ki değişebilir. Mbappe'nin farklı bir kartı var işte. 110'lu ama Şampiyonlar Ligi kartı. Bence hani 7.5 falan herhalde tercih edilebilir bunun yerine. Mbappe'nin, Pogba'nın harika bir kartı var. Bence Pogba'ya gerekiyordu ama 26 milyar verilir mi bilmiyorum. Hani çok meraklısı varsa belki verir diye düşünüyorum. Şimdi bu kart türünün biraz daha alınabilir kısmına bakalım istiyorum. Mesela en yüksek 105'lere bir bakalım. Gördüğünüz gibi bayağı da hani düşük olarak da kart oyuncu havuzumuz var. Mesela Quaresma'yı 4900'e alabiliyoruz. Yani bu çok gelebilir ama tabi BP kutusunda falan da düzenleme yapılmış. Onun için size de bir yerden sonra çok gelmeyecektir. Caceres biliyorsunuz ki hani beni eskiden takip edenler bilir. Caceres'in en sevdiğim hani defans oyuncusudur benim. Çok atik, çok çevik, hem de NH kartına bile çok severken bu kartı bence mükemmeldir diye düşünüyorum ama ekstra bir şey de söylemek istiyorum. Caceres'in 5-6 tane vasfı var normalde bir stoper olarak. Buna bir tane bile eklememişler ve 3 yıldız becerisi var. Hani diğeri kadar atik midir bilmiyorum ama bayağı bir kasılmış. Ayrı olarak ben Barcelona oynadığım için Barcelona'ya bakmak istiyorum. Bayağı da oynayan var Barcelona'yı. Gördüğünüz gibi işte Rafinha var mesela orta saha için ama tabii ki yüksek fiyatlar. Klase'nin boyu kaç? 1.85. Yani fazla kurtarmaz diye düşünüyorum. Sandro var. Yani 102 ama hiçbir vasıf eklememişler. Back kartlarını herhalde biraz vasıftan kısmışlar. Biraz daha yükseltirsek bakalım Barcelona'da kimler tercih edilebilir? Yani beklere sakın bu paraları vermeyin. Ama mesela Barcelona'da genelde böyle bir işte Puyol alıyoruz. Boyu kısa kalıyor falan. Gerçi Umtiti'nin de boyu çok uzun değil ama biraz daha hani farklı bir stoper olması açısından olabilir. Bartra diye bir stoperimiz var 1.84 boyunda.
Barcelona'da gerçekten boy konusunda stoperlerin sıkıntısı var. Ben onun için mesela Juventus parça yaptığımda oraya Chiellini iyi oldu. Dembele'nin güzel bir kartı var. Bunu bakmıştım biraz önce. 109 hızı var ama biraz daha hani Dembele sonuçta. Vasıf eklenebilirdi. Becerisi 5 yıldız ama Dembele yani tek vasfı belki de hareket olması gerekirken ama maalesef yok. Bahia bakalım boyu kaç? 1.84. Yine Barcelona'ya kaleci alternatifleri gelmiş. Kluivert'ın yeni bir kart türü var. Kluivert'ı hem ikonda hem burada yeni bir kart türüyle görebiliyorsunuz ama uyarayım, NH kartı yedekten çok iyiyken ben LC kartından hiç verim alamadım. Bu kartları da Kluivert'ın nasıl çıkar bilmiyorum. Eğer denemediyseniz hani illaki kiralık falan gelecektir promosyon kodlarıyla ama denemediyseniz büyük risk olabilir. Henry'nin ayrı bir kartı var. Mesela ben bunu belki alabilirim diye düşünüyorum. Zaten nasıl alacaksın diye soracaksınız. Onu da birazdan sizlere bahsedeceğim. Bu kadar yeter bence bu kart türünü incelememiz. Zaten zaman geçtikçe, oynadıkça onları da görürüz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki 1v1 maçı attıktan sonra bir ödül alıyoruz. 5 tane bize ayrı seçenek geliyor. Onun birini seçiyoruz. O ödüllerden biri bizim oluyor. Artık VIP ya da SVIP sahibiyseniz bu VIP SVIP sayesinde bir değil iki tane seçeneği alabileceksiniz. Yani ikisinden birini değil ikisini birden alabiliyorsunuz. Biliyorsunuz ki normalde 5 tanenin arasından bir tanesini seçip sadece onu alabiliyoruz. Fakat bu güncelleme ile birlikte VIP ya da SVIP sahibiyseniz artık arkadaşlar iki tane alabiliyorsunuz. Hatta bir takipçim sormuştu bu ne diye. Zaten gözüküyordu ekranda fakat özellik aktif değildi. Şu anda o da aktif duruma geldi. Bu arada benim yani bu amblemde <laughs> ben yapmadım herhalde, herkese güncelleme olunca rastgele bir amblem attı. Gelelim en önemli yeniliklerden birisine. Arkadaşlar BP kutusu değişti. 500'e indirildi. Zaten 500'e yani yakın bir zamanda indirilmişti daha doğrusu. Ama içeriği değişti. Gördüğünüz gibi 1 milyar veriyor ve artık şanslı paralarda 50, 100 ve 101 milyar var sadece. Şanslı paralar eskisi gibi biliyorsunuz, ilk oynayanlar bilir. Eskiden şanslı para çok değerliydi. Sonradan şanslı paraya üzülmeye başladı insanlar, hani bu düşük veriyor diye. Şu an 500, 750, 1 milyar, işte şanslı para 101 milyar gibi şanslarımız var. Gerçekten bu da oyuncu fiyatlarını arttırsa da biraz daha herhalde almamızı da aynı zamanda kolaylaştıracaktır. BP kutusundan artık çok daha rahat şekilde kartlar alabileceğiz bunun sayesinde. Biliyorsunuz ki arenada zaten 3 hakka çıkartıldı yakın bir zamanda. Onun için BP kutusu oyunun bayağı dengeleriyle oynayacaktır diye düşünüyorum. Siz de, yani ben yapmıyorum mesela, artık iki seviye yapıp bırakıyorum ama siz de arenayı yaparak daha hızlı şekilde BP kasabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar bu arada hedeflerde şu anda yeni güncelleme ile birlikte ekibi güçlendir var. Yani biliyorsunuz ki bunu gerçi bilmeyenler de var, açıklayalım. Dostlar siz mesela iki çizgi dolduracak bir oyuncu koydunuz. Bunun %50'si kadar, yani bir çizgi kadar da oyun size fazladan doldurtuyor. Yani iki çizgi dolduracak bir oyuncuyla 3 çizgi doldurabiliyorsunuz. Günlük 10 tane hakkınız oluyor. Yani bazıları hani direkt yükseltebileceğini falan düşünüyor. Yeni başlayan arkadaşlarım bilmiyor. Onun için bunu söylemek istedim. Ekibi güçlendirle de oyuncularınızın seviyesini yükseltebilirsiniz. Evet, bir başka şeyden bahsetmek istiyorum bu güncelleme ile ilgili. 5000 FC ile muhtemelen hani bir 3-4 bin ile Monopoly'ye gireceğiz. Ondan sonra şöyle sıralamamızı da alalım. Şuradan yıldız jetonlarımız gelecek. Bunda da BP kutusu açacağız. Hani sizin böyle almamı istediğim falan bir oyuncu varsa, istediğiniz bir oyuncu varsa söyleyin. Muhtemelen Monopoly artı işte BP kutularıyla falan bayağı bir jeton gelecektir. Bu arada 56. bitirmişiz. 40. bırakmıştım. Ama oynamayınca demek ki düşmüşüz. Şimdilik güncelleme ayrıntıları bunlar arkadaşlar. Tabii ki ilerledikçe daha fazla ayrıntıya ve bilgiye sahip olacağız. Sizin de bir sorunuz varsa sizler için öğrenmeye çalışırım. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de hala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu video 3000'i bekliyorum dostlar. Çok yakın zamanda da harika bir paket açılımı videosu sizlerle birlikte olacak. Bu ara gerçekten güzel videolar gelecek. Yani yakın zamanda güzel video planlarım var arkadaşlar. Tekrar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.